Malum yarın on altı Ekim Dünya Gıda Günü. Ben bugün size Dünya Gıda Günü ne olduğu, efendim Dünya Gıda Günü ne zaman kutlanmaya başlandığı ve Dünya Gıda Günü neden kutlanır ile Dünya Gıda Günü kutlama mesajımı göndereceğim. Onun için programımıza başlıyoruz efendim. Şimdi on altı Ekim Dünya Gıda Günü nedir? Bununla başlayalım müsaadenizle. Şimdi Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün F A O kısaltılmış ismi, kuruluş tarihi olan on altı Ekim her yıl Dünya Gıda Günü olarak kutlanıyor. Diğer bir deyişle gıdanın üretimini, dağıtımını, tüketimini etkileyen, efendim e, tüm süreçlerin ve faaliyetlerin e, sekteye uğraması sonucu e, bunların önüne geçilmesi için bu olumsuz durumların Dünya Gıda Günü kutlanmaya başlanmış. Dünya Gıda Günü ne zaman kutlanmaya başlandı konusunu isterseniz beraber değerlendirelim. Dünya Gıda Günü e, kutlaması e, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, yine kısaltılmış ismiyle F A O'nun e, kuruluş tarihi olan on altı Ekim her yıl bakanlığımız ve F A O işbirliğinde yurt genelinde çeşitli etkinliklerle Dünya Gıda Günü olarak kutlanıyor. Dünya Gıda Günü neden kutlanır? Ee, üçüncü maddemiz bu. Dünya üzerindeki biliyorsunuz yetersiz beslenen ve aç insanların acısına dikkat çekmek, farkındalığı yaymak ve açlık felaketine karşı insanları harekete geçirmek, bir e, duyarlılık bilinç oluşturmak amacıyla on altı Ekim Dünya Gıda Günü olarak her yıl Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün, yani F A O'nun kısaltılmış ismiyle dedik, yüz elliden fazla ülkede Dünya Gıda Günü kutlanıyor. E, Dünya Gıda Günü'nde neler yapılır? E, son olarak ona bakalım ve kutlama mesajımızı verelim e, akabinde. Her yıl Dünya Gıda Günü'nü kutlamak amacıyla dünya genelindeki yüz elli civarı ülkede çok sayıda etkinlik düzenleniyor. Dolayısıyla bunlar arasında e, maratonlar var, açlık yürüyüşü, sergiler, kültürel performanslar, yarışmalar ve konserler yer alıyor. iki bin yirmi bir yılında ise Dünya Gıda Günü için şöyle bir slogan belirlendi her yıl olduğu gibi. iki bin yirmi birde de bir slogan var ve o sloganı şimdi sizlerle paylaşıyorum. Attığımız adımlar geleceğimizdir. Daha iyi üretim, daha iyi beslenme, daha iyi çevre ve daha iyi yaşam temasıyla iki bin yirmi bir inşallah yarın Dünya Gıda Günü'nü ülkemizde de kutlayacağız. Son olarak sürdürülebilir, temiz gıda hepimizin hakkıdır diyorum. on altı Ekim Dünya Gıda Günü hepimize kutlu olsun diyorum efendim.